Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, araştırmacı gazeteci Süleyman Duran bugün Şanlıurfa ili Harran ilçesi Yukarıyarımca Mahallesi Muhtarı Ali Aydo ile mahalleye dönüşen köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri hakkında röportaj yapacağız. Öncelikle muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Evet, sağ ol, teşekkür ederim.
Kaç dönemdir muhtarsınız?
2004'ten beri muhtarım.
Üçüncü dönem seçildiniz.
Üçüncü dönem seçilmişim.
10 yıl köy muhtarlığında hangi hizmetleri yaptınız köyümüze?
Köyümüze şimdiye kadar daha bana hizmet olarak şu anda gelmedi de.
Oraya bakalım, evet.
Evet. Benim hizmetim köy içi yapılması. İçme suyu yapılması.
İçme suyunda sorun var.
Evet, içme suyu şu anda içilmiyor.
Şebekemiz var mı?
Şebeke vardır, şu anda çalışmıyor. Evet.
Çalışmıyor şebeke. İçme suyu var, içilmez raporum var.
İçilmez raporumuz var.
Evet, müracaat
Ben vermişim Harran Suski'ye.
Şuski'ye verdim, Harran Şuski'ye mi verdin?
Evet, Harran Suski'ye vermişim. Bir de Urfa'ya vermişim.
Evet. Evet, ne zaman verdiniz?
2-3 ay oldu ben bunu vermişim.
Bak, gelip baktılar mı?
Gelip baktılar. Yalnız daha bir cevap verdi, bir cevap daha gelmedi.
Ne cevap verdiler yerlinin cevabını?
O suyu içilmez raporu.
İçilmez raporu.
Evet, o şu anda bir tane geldi yani, içilmiyor.
Evet. Evet sayın izleyiciler, biz araştırmacı gazeteci olarak bu vatandaşlarımızın tamamını düşünmek zorundayız. Yani bu yöneticiler de düşünmeli. İçilmez raporu olan bir su var. Yöneticiler gelip de burada bu su içilmiyor. Vatandaşımız da bunu içiyor. İçilmez raporu var. Önceliğin buraya verilmesi lazım. İçme suyu eşittir hayattır diyoruz. Değil mi?
Evet.
Yani her canlı mutlak suya ihtiyacı var. İşte birçok yere gidiyoruz, böyle su içmek istemiyor. Çünkü suları hep biliyoruz, bu bölgede içilmez raporu var genelde. Ancak önceliğin de buraya verilmesini istiyoruz. Değil mi efendim?
Evet, evet.
Muhtarımız iki yere de müracaat etmiş. Hem Harran Şuski'ye hem Şanlıurfa Şuski'ye. Değil mi efendim?
Evet, evet, aynı.
Birinden cevap gelmiş ama birinden daha gelmemiş. 3 ay olmuş. Yani bu vatandaşımız içilmez raporu olan suyu da içmeye devam ediyor.
Evet, aynı.
Yani insan sağlığı burada dikkate alınmıyor.
Evet.
İnsan sağlığının dikkate alınmasını istiyoruz. Belediyelerimiz çünkü insanlarımızın yaşam standartlarını daha yukarılara taşımak için, muasır medeniyetler seviyesine çıkartmak için mücadele eden kurumlar. Artı altyapımız var mı?
Altyapımız yok.
Sokaklara parke taşı döşendi mi, mucurlandı mı?
Yok.
Mucur da mı yapılmadı?
Mıcır da yapılmadı.
Evet.
Mıcır geçen ayında
Evet.
geldiler böyle bir 50 tane araba falan, yani 200 metre falan, 200-300 metre yapıldı.
Evet.
Ondan sonra şu anda
Diğer yerler duruyor mu?
yerler duruyor. Hala yapılmadı.
Evet. Çevredeki mahalleler yapıldı dediniz galiba.
Çevre tüm çevrelerden yapıldı.
Burası seçildi mi? Evet.
Şu anda benim köyümde şu anda yapılmadı.
Yapılmadı.
Evet, ilçe başkanı ben söyledim.
Evet.
Belediye başkanı söyledim.
Evet.
Dedi inşallah yapılacak dedi.
İnşallah yapılacak.
Evet, milletvekili Özcan'dan 2004'ten söylemiştim bu konuyu.
Evet.
Dedi yapılacak, yapılacak. Şimdiye kadar yapılacak.
Yapılacak, halen yapılacak.
Evet. Evet, şu yapacağız dedi.
Yapacağız, yapacağız. Ama yapılmadı.
Daha yapılmadı.
Evet.
Evet.
Şimdi buraya geldiklerinde, o içinde geldiklerinde gelen seçimler var. Söyleyeceksiniz yani ben 3. dönem muhtar seçildim. 10 yılda bize vaatler de verildi. Ancak hiç hizmetten yapılmadı.
Evet.
Siz de size de sohbetimiz sırasında sorduk. Yani belediye, mevcut belediyeyi de buradan silme o çıktı. Doğru mu efendim?
Evet.
Evet. Buna rağmen de yapılmadı diyorsunuz.
Dur, yapılmadı. Çünkü yapılmayan yerler bellidir yani.
Evet.
Yani bunun gizleyecek bir, saklayacak bir şey durumumuz yok.
Yok zaten az sonra resimlerini çekeceğiz sayın izleyiciler.
Evet.
Yani muhtarımız da hizmet istiyor, biz de hizmet istiyoruz. Biz hiçbir kim bir kurumu, partiden işimiz yok. Neden? Muhtarın partisi olmaz çünkü. Muhtara her partiye mensup vatandaşlarımız oy veriyor. Değil mi efendim?
Evet, evet, aynı.
Muhtar halk için hizmet istiyor.
Tabii.
Halk da muhtardan hizmet istiyor. Değil mi efendim?
Evet.
Az önce güzel bir arkadaşımız burada izah etti. Dedi yani muhtarımızın en doğal hakkı dedi hizmet istemek dedi.
Doğru.
Yani mutlaka artık vatandaşlarımız da bilinçli olmalı. Hizmet yapmıyorsa bir muhtar da olsa muhtar bir daha seçmemeli.
Evet.
Belediye başkanı eğer hizmet yapmıyorsa halkımız bir daha seçmemeli. Değil mi efendim? Hizmet yapanı seçmeliyiz.
Tabii.
Evet. Taziye evimiz, muhtarlık odamız var mı efendim?
Taziyemiz şu anda biz kendi imkanımızla yaptık.
Evet. Ne zaman yaptınız?
2, 4 ay oldu.
4 ay. Yani ilk bu mahalle muhtarlığı döneminde yaptınız.
Yalnız daha evet, mahalle döneminde biz yaptık.
Evet.
Kendi imkanımızla.
Evet.
Şu anda daha kabazlı duruyor.
Kaba inşaatı bitti, ince işler duruyor.
Evet, iki katlı yaptık.
Evet.
Bir taziye, üstte Kur'an kursu, yanında da lojman, cami lojmanı.
Çok güzel. Evet. Cami lojmanı.
Evet.
Evet. Harran Belediyesi'nin veyahut da Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin bu vatandaşımız kendi imkanlarıyla güzel bir proje başlatmışlar. Kalan ince işlerini ve içinin dizaynını da belediye başkanlarımız tarafından biz tamamlanmasını istiyoruz. Çünkü işte insanlarımız kendi imkanlarınca kaba inşaatını bitirmiş, değil mi efendim?
Evet.
Yerinde kendi imkanlarınızla hallettiniz, çözdünüz.
Tümünü biz imkanımızla yaptık.
Kendi imkanlarıyla yani bu.
Evet. Sadece belediyeden bir iki tane kum gönderdi belediye başkanı.
Evet.
İki araba
Evet.
tozlu kum yani siyah, beyaz.
Anladım. Beyaz kum gönderdi.
Evet.
Bu mahallemiz kaç hane efendim? Yukarıyarımca Mahallesi.
115 hane.
115 hane. Nüfusumuz ne kadar?
Nüfus 650.
650 nüfusu var. Orta ölçekli burası bir köydü sayın izleyiciler. Tüm şehir yaşlısıyla işte mahalle oldu. Ali Aydo muhtarımız da bu mahallenin ilk muhtarı seçildi. Ayrıca köyün de son köy muhtarı. Biz de siz de izliyorsunuz. İşte biz hem hizmetleri soruyoruz, yapılması gereken de yapılanlar da soruyoruz. Bu mahalle halkı 100 yıl sonra da internete girdiğinde bu köy ne zaman mahalle olmuş, son köy muhtarı kim, ilk mahalle muhtarı kim, ne hizmetler yapılmış öğrenme şansına sahipler. Sizi tarihe geçiriyoruz muhtarım.
Evet.
Bir de Emekli misiniz efendim? Emekli oldunuz mu?
Hayır, emekli değilim.
Emekli olmadınız.
Evet, olmadı.
Muhtarlarımızın SSK Bağkur primlerini devlet yatırıyor mu, siz mi yatırıyorsunuz?
Hayır, biz yatırıyoruz.
Bunu kim yatırmalı asıl?
Şu anda biz yatırıyoruz.
Ama bunu devlet yatırmalı değil mi?
Devlet yatırması lazım.
Devlet yatırmalı. Neden? Çünkü muhtardır.
Ben de şu anda 10 tane nüfusum var.
Evet.
Sadece muhtarlıktan başka bir gelirimiz de yok.
Gelir yok.
Evet. Ben de şu anda 870 lira para alıyorum muhtarlıktan. Muhtar maaşı.
901 lira 25 kuruş oldu.
Evet. Ben şu anda bu çocukları nasıl geçiniyorum? 10 tane nüfus çocuklarımız var.
Evet. Şimdi bir de burada öğrencilere, okula giden öğrencilere yardım yapılıyor herhalde, değil mi efendim?
Yapılıyor. Yalnız sigortalı olan, bağkurlu olan yapılmıyor.
Yapılmıyor mu?
Yapılmıyor.
Evet sayın izleyiciler, işte burada böyle de bir sorun var.
Evet.
Yani muhtara verilen asgari ücret bile değil. Muhtarın 8 tane çocuğu var, Allah bağışlasın. Burada hepsini gördük. Okula hepsi de gidiyor değil mi efendim?
Evet, hepsi okula gidiyor.
Yani
Bir tane okula gitmiyor.
bir tanesi gitmiyor, daha ufak Esma Nur.
Evet.
Esma Nur da çok tatlı, şirin bir çocuk. Kendisiyle de resim çekildik. Gazetemizde de yayınlayacağız. Onu hatıra kalsın diye. Muhtarıma da şaka yaptık, bu kızı bize ver diye, değil mi efendim?
<laughs> Evet, doğrudur.
Evet, muhtarım dedi dünyaları versen vermeyiz dedi. Biz de dedik 18 yaşına geldiğinde mecbur vereceğim.
Aynı.
Evet. Evet, işte dünyanın kanunu bu sayın izleyiciler. Çocuğumuzu yetiştireceğiz, büyüteceğiz, okutacağız, eğitimini tamamlatacağız. Değil mi efendim?
Evet, evet.
Yani çocuklarımız için bu dünya devran durmadan dönüyor. Mutlak bu dünyaya gelen her canlı ölümü tadacak.
Evet.
Yani kim ne diyor, yani kim diyorsa ben bu dünyadan gitmeyeceğim, yalan söylüyor. Buradan biz yöneticilere de sesleniyoruz. Hem Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı, Harran Belediye Başkanı ve tüm yöneticilere sesleniyoruz. Bu dünya gelip geçici bir dünya. Bu mahalleye de bir çivi siz çakın, bir eseriniz olsun. Sizi insanlarınız hizmetle alsın. Değil mi efendim?
Tabii.
Evet. Biz hizmet istiyoruz. Başka da bir şey istemiyoruz sayın izleyiciler. Bugün de Şanlıurfa ili Harran ilçesi Yukarıyarımca Mahallesi Muhtarı Ali Aydoğdu ile mahallenin yapılan ve yapılması gereken hizmetleri konusunda röportaj yaptık. Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesine röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz. Başarıların devamı diliyoruz.
Sağ ol, teşekkür ediyorum. Sağ olun.